Amerikan başkanlık seçimi mi dedin? Neymiş neymiş? Neymiş neymiş? Neymiş neymiş? Şimdi aslında aman Amerika nerede biz neredeyiz? Çok da tın Amerika'daki başkanlık seçimi diyebilirsiniz ama adamlar hem dünyanın en büyük ekonomisine sahip olduklarından hem de dünyanın her köşesinde ne olursa olsun sürekli burunlarını soktuklarından oradaki başkanlık seçimi tabii ki hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Aa, ben mesela sabah akşam Amerika ile yatıp kalkıyorum. Hastayım çünkü Amerikan dizilerine. Peki neymiş bu senenin başkanlık seçimiyle ilgili bilgiler? İlk olarak şunu söyleyelim. Kasım ayındaki seçimlerden sonra seçilen başkan Ocak iki bin yirmi birde göreve başlayacak ve Ocak ayında Donald Trump yetmiş beş, Joe Biden da yetmiş sekiz yaşında olacağından hangisi başkan seçilirse seçilsin bu göreve başlayan en yaşlı Amerikan başkanı olacak. Bu Alter yetmiş sekiz, weißt du, benim Opa da yetmiş sekiz, biz ona on senedir arabanın anahtarını bile vermiyoruz. Şimdi bunlar bu adamlara atom bombalarının şifresini mi verecek böyle voll krank, weißt du? Ama şu anda Donald Trump yetmiş dört değil mi? Ya bu adam ne yiyip ne içiyor? Yani yetmiş dört yaşındaki adam hiç yerinde durmuyor. Oradan oraya koşturuyor, el aleme sürekli laf sokuyor. Anlamadım ki bu nasıl bir enerjidir. Yani inan adam hiç pili bitmeyen oyuncak havuç gibi oradan oraya zıplıyor yani. Diyeceğimiz o ki ne kadar yaşlı olurlarsa olsunlar ya Donald Trump kırk beşinci başkan olarak görevine devam edecek ya da Joe Biden Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı olacak. Vallahi Donald Trump daha kırk beşinci başkan mı ya? Ne kadar oldu ki bu Amerika kurulalı? bin yedi yüz seksen dokuz senesinde seçilen George Washington Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanıydı ve adamlar o günden bugüne dörder senelik en fazla iki dönemlik başkanlık sistemine sadık kaldıklarından iki yüz otuz bir senede kırk beşinci başkan olabiliyor. E, sadece meraktan soruyorum. Peki Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanından bu yana kaç hükümet oldu? Ben de birisi bunu sorar diye korkuyordum ama cevabını vereyim. Şu andaki Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber Türkiye'de altmış altıncı hükümetteyiz. Geçtiğimiz sadece doksan yedi senede, Amerika'da ise iki yüz otuz bir senede kırk beşinci başkan. Hı, evet, keşke sormasaydım. Bu seçimlerdeki farklılık da ne zamandaki başkanlığa adaylığı ciddiye alınan ne de başkan olduktan sonra bu dört seneyi bitirebileceğine inanılan Donald Trump'ın gerçekten hala ikinci kez seçilebilme imkanının olması. Bu Alter, wenn ich daran denke, böyle çok kızıyorum. Weißt du, adam böyle sürekli yalanlar söylüyor, işte herkese laf atıyor, tweet falan atıyor. Ben çok kızıyorum ona ama hiçbir şey yapamıyorum çünkü uzakta oturuyor, gelmiyor ki buraya. Buraya bir gelse Neukölln'e ben hiçbir şey yapmam, Gewalt sevmiyorum çünkü ben. Weißt du? Valla ben inanamadım dört sene önce o sabah Donald Trump'ın seçildiğini duyunca çok kötü oldum. Sanki böyle birisi bana gelmişti şey demiş gibi böyle aman sana ne doların artmasından demiş gibi oldum, böyle boş boş baka kaldım. Eğer ki Joe Biden seçilirse başkan yardımcısı olacak Kamala Harris'e çok büyük bir görev düşüyor. Çünkü yaşlılığından ya da herhangi bir hastalıktan dolayı Joe Biden görevini yürütemezse Amerikan yasalarına göre erken seçime gidilmiyor ve başkan yardımcısı görevi devralıyor. Yani bu şekilde Kamala Harris belki de Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk kadın başkanı olabilir. Voll peinlich, weißt du, adamlar böyle iki yüz was weiß ich wie viel senedir seçim yapmışlar. Bir tane kadın başkan seçmemişler ha. Şimdi kimse böyle bana gelip kadınlar böyle voll schwach, onlar zayıf, bu işi yapamaz demesinler. Bullshit. Ben annemden biliyorum çünkü o kızınca babam bile evde böyle voll nereye saklanacağını bilemiyor. Aa, biz mesela denedik Türkiye'de kadın başbakan olayını ama bizim de şansımıza Tansu Çiller'e denk geldi o dönem. Trump veya Biden hiç fark etmez, hangisi başkan olursa olsun önümüzdeki dönemdeki işleri hiç de kolay olmayacak. Sadece koronadan dolayı Amerika'da ekonomi ciddi anlamda geriledi ve işsizlik çok fazla arttı. Vallahi bizim buralarda işsizlik arttı diye panik yapan yok. Sorsam millete her şey güllük gülistanlık. Aa, işsiz dedin de bak aklıma geldi. Geçen de ben bir düşündüm. Şimdi ben Türkiye'de böyle on ay yemeden içmeden kesip on bin T L biriktirsem e, bin iki yüz dolar falan yapıyor. Uçak biletini de aldıktan sonra Amerika'da o geri kalan parayla on gün bile geçiremem değil mi? Ne kadar üzücü. Ve tabii ki siyahi vatandaşların hakları ve onlara uygulanan polis şiddeti de gelecek Amerikan başkanının ilgilenmesi gereken en önemli konulardan birisi. Letztens bizim orada Neukölln'de böyle iki tane Afrika Deutsche arkadaşla ben böyle geziyorum. Baktım böyle üç tane Amerikalı, weißt du, mit so e, Trump tişörtlü falan üstümüze geliyorlar. Ben böyle yaptım, hemen böyle kovdum onları. Aslında yol soracaklarmış. Voll schade, weißt du. Az daha adamlar böyle Trump yüzünden dayak yiyeceklerdi. Weißt du, was ich meine? Yani ya dört Kasım'dan itibaren önümüzdeki dört sene boyunca Donald Trump'a hal, hareket ve tavırlarından dolayı sinirlenmeye devam edeceğiz ya da Joe Biden'a sadece Amerikan başkanı olduğu için sinirleneceğiz. Çünkü bir şey kesin. Hangisi başkan olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri dünyanın her yerinde yaşananlara sürekli burnunu sokan Amerika Birleşik Devletleri olmaya devam edecek. Yani aslında hiçbir şey değişmeyecek. Bak fark ettiysen politik bir mesajla bitirdim bu sefer. Bende ilerleme var.